İşte var.
Lambayı tak gelir Hüseyin daha aşağı.
Yok, yok lambaya gerek yok.
Arkada da sandalye var.
Gösteriyor ya, gerek yok lambaya.
Bak bir tane daha sandalye var.
Aa, gösteriyor.
Ben göstereceğim.
Kalkın da otursun götür. Annen yanında.
Hayır bu taraf için, o taraf için.
Yahya'ya çekeceğim ya.
Ya çağır.
Şu yerle yanaşabilir mi?
Kim?
Ya yanaşayım diyor.
Ben, sen.
Git diyor Celal sana.
Sen?
Sen, sen.
Sana yer yok.
Ya çağıracağım. Ulan da. Ha, Yine sen de buraya dur.
Nereye?
Orada öyle dur sen de. Ben orada.
Ha, Yahya mı oturacak?
Ha öyle dur. Yahya bunun yanında.
Yahya nereye oturacak ya?
Daha ekmek yapmak çok güzel.
He.
Hmm, güzel. Şu Yahya'yı çekeyim.
He?
Yahya çekiyor da.
<laughs> Yahya'yı çekeyim.
Sıkma bile Yahya abinin sen.
Bir de kilo almasak iyi olacak.
Hüseyin Yahya abinin ekmek koy. E?
Bir de kilo almasak iyi olacak diyorum.
Yahya abinin ekmek koy Hüseyin.
Yemiyorum.
Yok sağ ol ya.
Yahya börek ye.
Sağ ol.
Ha, teyzene selam söylüyordun hani.
Ben gideceğim ki yanına.
İyi.
Zeynep'e selam söyle Celal.
Yani İstanbul yolcusuyuz.
Zeynep'i çok seviyorum değil mi?
<laughs>
İyi.
Bir tane bacım benim değil mi? Kızlarım daha iyi de Zeynep de iyi.
Damat, damat da.
Damatlar da iyi hepsi.
Yahya iyi değil mi? Yahya da iyi.
Ama kızları daha bir ayrı da efendim.
Oğlanlarım da iyi. He, kızlar daha şey.
Kim?
Damatlar boş ver.
He.
Hmm.
Ayağımı yesin.
Ne mi ana?
Aldıydı.
Şimdi gidelim.
Sen.
Lan çıkıyor sesin orada.
Ama şimdi çıkartayım.
Tabii böyle gideyim dedim, geç kaldım.
<laughs> Yok.
Ya.
Celal'dan gitsin.
Kırma. Anne, tacımı kırıyor.
Kız kırma Hüseyin dayısı.
Hacımız oluyor.
Ya güzel buraya ekmek koyalım mı?
Lütfen kırmaz mısın?
Sen de Yahya'yla ikiniz çakını kalk lan.
Evet, ıspanak böreği yapıyoruz dayıcığım.
Ne?
Yahya'yla ikiniz dur.
Ispanak böreği yapıyoruz.
İyi.
Hüseyin Yahya'yla ikiniz durun diyorum.
Bir de
Ver ana, ana oklavayı bir.
Yahya. Bak
oklava
İşte böyle yoruldum
Yahya'nın yanına lan.
burada.
ama. Ah.
Hüseyin Yahya abinin yanına duruyor.
He lan gel.
İkiniz çakın diyor.
Gel
Beyza'ya da yağ sıkmak
Burada.
ikimiz çekin.
sıkacağım.
Kalk lan Hüseyin ikiniz sandalyeye durun.
Hadi öyle.
Beyza da
İkiniz çakın.
Oraya sen mi çağırdın?
yağ çok sever sıkmasını. E?
Buraya anam çağırdı.
Lütfen yürü.
Ne böreği lan?
Lütfen.
Ay gevremiş anne bu da. Beyza hamur yemez misin anne?
Hamur bilmezsin.
Gelin.
Hüseyin de sıkmışlar.
Ana Seher'e selam göndermiyor mu?
Hı, sen sen.
Seher'e Seher'e.
Hı. Şöyle de selam söyle, şöyle. Şevkime.
İnce.
Seher'ime.
İnce.
Meryem'e.
Şeyma'ya.
Kendimi çekeyim ben kendimi.
Emeğiyle burada ana sen de.
Kendimi çekiyor mu?
Hüseyin'e.
Çekiyor mu lan beni? Çekiyor beni.
Şeyma'ya
Gösteriyor mu lan?
Gösteriyor.
gösteriyor seni.
Yok yani.
Gösteriyor.
Hey sen de çık.
Şeyma'ya da selam.
<laughs> Kendimi göremiyorum.
Aa, çok güzel olmuş ekmek.
Hı.
Ekmek süper olmuş. Gelenler olsa yerler.
E, Serkan da gitti.
Gelemeyen yemezler. Ha. Ha kızım ya.
Serkan diyordu anasına ekmek gitmiyor hep orada yiyor diyordu.
Ya.
Börek yemem diyordu lan Serkan.
Ya.
Değil mi?
Aa kızar.
İçsin kocaman var.
E burada börek var, Serkan kaçtı gitti, nasıl olacak?
Önüm
Yemedim. Ya da hamuru ben yemedim.
Dur lan Hüseyin, ayağıma vuracağım. Hüseyin ver bakayım hemen. Ben yaparım. Dur!
Kalk lan Yahya abinin yanına Hüseyin.
Ee lan gel. Yok.
İkiniz çakının kalk sandalye otur.
Gel lan.
Yere pişiren dedim böyle. Yahya abine böyle şey bak işte.
Anam güzel börek pişirir dayı. Ben de güzel ederim.
İyi iyi.
Kalk Hüseyin.
Yahya da pişirir ya. Yahya pişirmez mi?
Hüseyin kalk Yahya da pişirir diyor. Yahya bol kuzu diyor değil mi?
Ee, çok ucu gider.
Yahya bizim kuzular da güt ya.
Satmadık ya.
Koyunlar şeyde koşar.
Ama şapkayı çıkarsana iyi olur.
Yahya bizim kuzuları niye gütmen ya?
Şapkayı.
Kalk şapkanı çıkar, ikinizi çıkarın ya
Çıkınca.
Ee lan gel.
Yahya mı?
Ha, çık, ha, çıkar.
Kalk Hüseyin Yahya abinin yanına var diyorum ben sana. Al börek yiyeceğiz.
Böyle.
Al. Bunu al da git orada ye. Ben
Hadi Hüseyin.
Hüseyin.
bir kalk oraya oturuyor.
Gel lan Hüseyin.
Hüseyin değil.
Kalk lan Hüseyin kapını
Aman Niko.
Yahya bizim kuzular niye güdüyor?
Aman böyle daha iyi, böyle daha iyi bak.
Şapka. Gider ya.
<laughs> Ha gözün yüzün görünüyor, öyle gözükmüyor.
Gideriz ya tutma.
Ya.
Kalk lan.
İyi ana Yahya bak gidivereyim diyor.
İyi iyi.
O der he.
İyi sağ ol Yahya abi, koyunlar da katır.
Ha bunu bunu Şevki'ye gösterelim. Şevki iyi bakar.
Hmm.
Bir yere gittik mi?
Bayılır.
Ha Şevki kardeş burada olacaktın ki ekmeği pişirirdin sen, ben de ederdim.
He.
Hmm.
Evet, ikimiz birden değil mi?
Olsaydın güzel yapardık Leo. Teyze sen de olsaydın giderdik kız.
Anam da pişiriyor. Teyzen iyi şey diyordu. Kelletiyor.
Hmm.
Zeynep bacı.
Teyzen iyi gitti.
Zeynep kelleyi üttü. Yağ kavurdu.
Erkenden kaçtı teyzem.
Esası çıkardı bir hafta daha.
Ay ekmek bozuldu.
Gelene bacı.
Elim bitmedi ama ekmeğe.
Bezoş onu şey der.
Ahmet kayboldu gitti, yok.
Dayı sizinkiler de ederdir ekmek.
Ya evde herhalde.
Benim yengem kuzular diyor.
Biz de her gün gidiyor onda iki üç güne bir.
İyi maşallah.
Ekmek dışarıdan almıyor, oradan yiyor.
Hiç satın almıyor, hiç satın
En iyisi.
Bilmiyorum.
almıyor.
Biz satın almayız, biz de ederiz. Allah kısmet.
Aa bu düşünüyor. Kar Karadeniz'de gemisi batmış bak.
Kimi? Yahya mı?
Yahya öyle düşünüyor.
Ya.
<laughs>
Hı.
Beni çek.
Kalk lan gel yanına otur bir lan.
Gel lan bir.
Hüseyin kalksana bir.
Hüseyin gel lan o.
Hüseyin hocayı mı çağıralım babam? Kaymakam.
Hüseyin kalksana Hatice'nin yanına.
Yok.
Aman Hatice'nin ya yanına.
Kapa diyorum lo. Yeter.
Kapat
Hadi lan.
Hatice gelmedi, Hatice gelmedi oldu meğer.
gidiyorum dayı. Hoşça kal ana.